Merhaba arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası kanalından hepinize selamlar. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Bugün uzun zamandır söz verip de bir türlü gerçekleştiremediğim bir mama tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Tabii arkadaşlarımız merak ettiler. Abi mama videosu gelmiyor mu? Mama videosu nerede vesaire diye. Tabii kanalımızda çok fazla mama var ama bazı arkadaşlarımız özellikle mama videosunu izlemeyi de çok seviyorlar, çok beğeniyorlar. Yaptığımız mamaları hazırlanış yöntemleri itibariyle, içine kattığımız malzemeler itibariyle gerçekten beğeniyorlar. Ve merak edilen videoyu da bugün bir pazar kahvaltısı niteliğinde arkadaşlar sizlere çekmek istedim açıkçası. Şimdi isterseniz şöyle, tabii benim kattığım bir sürü mama takviyesi var arkadaşlar. Yani mamanın içerisine kattığım takviyeler var. Onlar opsiyonlu ama genel itibariyle şöyle hızlıca malzemelerimizi bir tanıyalım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir adet haşlanmış yumurta. Ben en ufağını seçtim. Small boy. Fazla zaten kuşumuz olmadığı için. Şöyle bu yeşilliklerin içerisinde arkadaşlar kıvırcık, maydanoz ve dereotu var. Fazla kızıştırıcı olmasın diye arkadaşlar nane katmadım. Şöyle arkadaşlar bir küçük boy havuç var bu şekilde. Yani benim kuş sayımı zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar burada miktar vermeyeceğim. Kendiniz göz kararı, artık tek kuş da olur, çift kuş olur, 5 takım olur, 10 takım olur. Siz kendiniz ona göre arkadaşlar ayarlamaya gayret edin. Burada arkadaşlar şimdi ben kuru mama kullanacağım. Kendi kuru mamam biliyorsunuz. Magnezya'nın. Yulaf kullanacağım arkadaşlar ve sağlık tohumu kullanacağım. Şurada görmüş olduğunuz bu elektrolit opsiyonludur. İsterseniz katabilirsiniz elinizde varsa. Arkadaşlar bira mayası opsiyonludur. Elinizde varsa katabilirsiniz. Ve kuşlar için olmazsa olmaz arkadaşlar kalsiyum. Bunu da katabilirsiniz. Ben de ekstradan arkadaşlar instant maya katkılı, şöyle içerisinde vitamin de olan böyle bağırsak düzenleyicim var. Ve arkadaşlar kızıştırıcı bir yağ yaptırmıştım ben kendime özel bir tohumdan. Bunu da kızıştırmak istediğim kuşların içerisine ekstradan katacağım. Hepsine katmayacağım. Kızıştırıcı olarak sadece bu yağı kullanacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi isterseniz şöyle bakın. Bizim yaptığımız taktik biliyorsunuz. Bu şekilde mamayı çatalla, elinde rende olan rendesiyle, aparatı olan, makinesi olan arkadaşlar her şey kullanabilirsiniz. Fark etmez. Arkadaşlar şöyle çatalımızla yakın çekim gösteriyorum ki mamanın kıvamını arkadaşlar yoğunluğunu açıkçası ve içeriğini net olarak görebilin diye. Şöyle etrafa saçmamaları için, mama ziyan olmasın diye yiyebilecekleri seviyeye kadar yumurta parçalarını, havuç parçalarını arkadaşlar küçültün. Yani kalın parçalar size bir fayda sağlamaz. Kuşlar onu yemek için, parçalamak için arkadaşlar ne yapıyorlar? Kafalarını savuruyorlar ve etrafa bir sürü mama saçıyorlar. Bunlar hem israftır hem de çevre kirliliğidir kuş kafesi içerisinde. Bu doğal mama olduğu için arkadaşlar ne olur? Kurur, bozulur. Özellikle yaz aylarında kuşumuz bozulan mama yediği zaman da arkadaşlar hastalanır. O yüzden etrafa saçma, bakın şu yeşillikleri katıyorum şimdi. Ne vardı bunun içerisinde? Kıvırcık var arkadaşlar. Maydanoz var. Dereotu var. Nane katmadım. Nane çok kuşları çok aşırı kızıştırıyor. Arkadaşlar şurayı sadeleştirme adına hemen havucumuzu da katalım. Bakın şöyle. Evet. Havucumuzu da kattık. Şimdi isterseniz şöyle bir harmanlayalım. Bakalım mamamız ne durumda. Önce arkadaşlar nemli malzemeleri koyuyorsunuz. Kıvamı ayarlama adına sonradan arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Artık içerisine hazır kendi mamanızı mı katarsınız, galeta unu mu katarsınız, irmik mi katarsınız, ona göre arkadaşlar ayarlıyorsunuz. Hemen şimdi devam edelim. Bizim magnezya mamamızdan arkadaşlar şöyle bunu uygun miktarda, hatta şöyle koyayım. Arkadaşlar yoğunluğunu ayarlayacağız mamanın. Hatta ben yarım çay bardağı da su getirdim. Eğer ki mama kuru olursa şöyle az bir içine arkadaşlar su da sepeleyebiliriz. Evet. Şimdi bu biraz dursun. Hem yavaş yavaş da demleniyor. Arkadaşlar şimdi şöyle biliyorsunuz. Benim bir 1 gramlık ölçeğim var. Böyle bir kaşığım var. Şöyle göstererek yapıyorum bakın. 1 gram bağırsak düzenleyici.
Sizlere de güzel şöyle pazar videosu olsun arkadaşlar. Kahvaltınızı yaparken izlersiniz inşallah. Şöyle arkadaşlar gösteriyorum. 1 gram kalsiyum. Fazla da katabilirsiniz. Hani bunlarda doz aşımı yok çok fazla. Aşırı kimyasal ürünler olmadıkları için hobinin ürünleri. Arkadaşlar kendi ölçeğiyle şöyle yarım ölçek Power Max'in elektroliti. Kuşum çok durgun, hareketsiz diyen arkadaşlara tavsiye ederim. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hobinin bira mayası. Bu da 1 gram kattım. Böyle çok mama içerik, yani kuru mama içerikli bir mama olsun istemedim. Biraz şöyle sebzeli bir mama olsun. Kuşlarımız bayıla bayıla yesinler. Evet, biraz da döktük tabii arkadaşlar. Onları da toplayacağız. Şöyle kalsın kenarda. Evet, mamamız gerçekten efsane oldu. Tabii bu kadar mı? Hayır. Arkadaşlar benim kattığım içerisine yulaf katın. Tüydeki kuşlarınıza güzel protein ve vitamin katkısı arkadaşlar şu şekilde. Bakın içerisine şöyle göz kararı sepeleyelim. Yulaf biliyorsunuz B vitamini ve protein açısından gerçekten zengin. Ve arkadaşlar şurada bitmek üzere. Açıkçası bulamıyorum. Versele Liga'nınkini 30 lira diyorlar. Sağlık tohumu. Ondan da biraz katacağım. Videomuzu çok uzatmayacağım. Şöyle arkadaşlar sağlık tohumundan da kattım. Çok katmayın, aşırı kızıştırıcı olmasın. Şöyle 1,5 tutam kadar ondan da kattık. Arkadaşlar hazırladım ben şimdi mamamı. Şimdi kızıştırmak istediğim kuşlara mamalığın içerisine şunu sıkacağım arkadaşlar. Bunun içerisine sıkmıyorum çünkü yavrulu kuşlar da var biliyor. Özür dilerim. Yavrulu kuşlara mamasını verdim. Yumurtalı kuşlara zaten vermiyorum. Evet. Dolayısıyla doğru, mantıklı. Eğer ki yavrulu kuşlarınız varsa bunu sıkmayın. Yumurtalı kuşlarınız varsa da bunu sıkmayın arkadaşlar.
Yumurtalı kuşlara gerçi artık mama vermiyoruz ama hani belki haftada bir, belki iki haftada bir hani verebilirsiniz. Vermek isteyen arkadaşlar, hani çok da engel olmak istemiyorum. Çünkü başka yerlere yorumlanıyor. Kesin katı konuşunca. Şundan da arkadaşlar şöyle yapalım. Zaten yavrulu yumurtalılara vermeyeceğiz. Arkadaşlar bunlardan da her bir kafes için bir fıs sıkıyorum ben. Dolayısıyla 2 kafes, 2 de, 3 de orada var. 5 kafesimiz var. Şöyle 1, 2, 3, 4 gelmedi. Evet, yaklaşık 5'e tekabül etmiştir. Şöyle yani her bir kafes için bir fıs sıkıyorum ve bunu da böyle karıştırıyorum. Böyle kuru mamanın bol olduğu böyle mama olmadı. Sebze içerikli güzel besleyici bir mama oldu. Biraz da uzun tuttuk videoyu. Şöyle güzelce izlersiniz. Arkadaşlar yumurtalı kuşlara mama vermiyoruz. Yavrulu kuşlara mama veriyoruz. Yumurtlama başlar başlamaz mamayı kesiyoruz. Onu da tekrardan hatırlatmış olalım. Mamanın kıvamı gayet iyi. Gördüğünüz gibi bakın. Ben bunu şimdi bütün yavrulara da verebilirim. Çünkü arkadaşlar havucu düzenli verirseniz kızıştırıcı. Yani havuç böyle iksir değil. Hemen böyle kuşlar hemen kızışsın, çiftleşsin. Böyle her gün veriyorsanız havucu kızıştırıcı. Ama haftada bir verecekseniz yavrulu kuşlar da havuçlu böyle fazla dozunu artırmadan bu şekilde verebilirsiniz. Arkadaşlar mamamız hazır. Ben şimdi bunları servisini yapayım. Bakalım kuşlarımız yiyecek mi, yemeyecek mi, nasıl yiyecekler. Onu da hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, paylaştırdım şimdi mamayı mamalıklara. Şöyle genel bir görüntü alalım. Pamuk Prenses hemen her zamanki gibi zaten mamaya başladı. Buradaki dişimiz de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mamanın tadına baktı. Şimdi bu yavrumuz hemen keşfeder keşfetmez arkadaşlar. Ona da önüne bu şekilde saksı altına koydum. Evet. Denizle Pakize. Buradalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peynirin tek başına bir durgunluğu var mamaya karşı. Yanında bir kuş olsa hemen atlıyor da. Evet arkadaşlar, ben biraz daha mevcut mamasına buradaki takımıza da karıştırdım. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar mamanın rengi, dokusu, yoğunluğu, kıvamı harika oldu. Enfes oldu. Gerçekten. Sebzeli mamayı arkadaşlar kuşlarınızın canlanması açısından tavsiye ediyorum. Sadece böyle mamayı, kuru mamayı böyle nemlendirip koymayın kuşların önüne. Arada sırada da böyle sebzelerle, sebzenin suyuyla, haşlanmış yumurtayla bu şekilde. Bu ne yapıyor ya burada? Oynayacağım diye arkadaşlar daha mamanın başına gelmedi. Da gelir zaten birazdan.
Tek başına kalınca biraz garipleşti kuş yani tabii ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mamamızın durumu bu. Herkese bol bereketli, sağlıklı, keyifli hobiler diliyorum. İnşallah güzel, bol yavrulu üretimleriniz olur. Bizim videomuz arkadaşlar bu kadar. İnşallah bir başka güzel videoda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.